Arkadaşlar, yine bir örnekle karşınızdayız. Örneğimizde birden yüze kadar olan sayıları ikiye ve üçe bölünen sayıları elde edeceğiz. Yani ikiye ve üçe tam bölünen. Burada da biraz mod kavramı işin içine giriyor. Ve ikisini birden yazacağı için if fonksiyonumuzla if koşul fonksiyonumuzla kullanmamız gerekiyor. If if'i kullanmamız gerekiyor yani açıkçası. Integer olarak bir değer tanımlıyorum şurada. Hem integer değer tanımlıyorum i. Sonra işte yine yaptığımız gibi for döngümüzün başlatıyoruz. I sıfırdan i birden başlasın. Ee, i sıfır eşit olana kadar, yüze eşit olana kadar devam etsin bu durum. Noktalı virgül diyorum. Ee, i'yi birer birer arttırsın. İ'yi birer birer arttırsın. Sonra devamında for'un içine giriyorum. Şimdi if if yazacağımız için e, öncelikli olarak iki e, ben öncelikli olarak bir yaptım. Daha sonrasını anlatacağım ne yaptığımı. İ e, mod almak için yüzde işaretini kullanıyoruz ve iki yazıyoruz. Devamında sıfıra e, ikiye bölündüğünde modu sıfıra eşit mi? Yani mod demek kalandan, bölümden kalan sıfır mı? Bölümden kalan sıfırsa zaten o sayı ikiye bölünüyordur. E, bölünüyorsa da yazsın istiyorum bunu. Ve aynı zamanda üçe de bölme kuralını alacağım işin içine. Bu e, ikiye bölünsün ve üçe bölünsün diyorum. Yani ortak bölenlerini bulacağız. Yani ortak katlarını bulacağız iki ve üçün. Şimdi devam ediyorum yine aynı şekilde. I yüzde üç yapıyorum. I yüzde üç eşit eşit sıfıra. Ee, burada da yine iki ve üçe bölünüyor. ikiye bölünüyorsa tik koyuyor. Sonra devam ediyor. üçe bölünüyor mu bu sayı? A, bölünmüyor diyor. Sonra ne yapmam gerekiyor diyor. Eğer ki ikisi de tik olursa. altı sayısını ele alırsak altı ikiye tam bölünüyor. Evet, bölünüyor. Kalan sıfır. Ee, devamında gidiyor yapıyor işte üçe bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. E, bölünüyorsa diyor ben ne yapacağım diyor peki. E, program ben ne yapacağım diyor bunlar eğer ki bölünüyorsa. Diyorum ki sen böl, eğer ki öyle bir şey oluyorsa yaz diyorum ekrana. Yüzde d şuradaki P e, yüzde d slash n alt alta yazsın yine. Alt alta yazıyor. Virgül i diyorum. Gözlemleyelim. altı, on iki, on sekiz şeklinde devam edecek. Ee, burada ne yapmışım ki?
E, şurada virgül kullanmışım. Ya e, burada noktalı virgül kullanmamışım. Burada devam edelim. Bakalım ne oldu? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. altı ikiye bölünüyor. Evet. üçe de bölünüyor. Evet. on iki de aynı şekilde. Fakat yedi ya da sekiz diyelim. sekiz ikiye bölünüyor. Devam ediyor. üçe bölünüyor mu diye bakıyor. Bakıyor ki bölünmüyor. Yazmıyor bunu. Yazmadığı için yani biz de burada görmüyoruz haliyle. Ee, ben yine aynı şekilde bu sefer tersten aynı işlemi uygulayacağım. on dokuz slash iki. Burada yüzden başlatıyorum. Eksilterek gidecek. ee, bire kadar gitsin. İ'yi eksiltsin. Ve yine aynı şekilde yazdırayım. Bu sefer az önceki gördüğüm ekranın tam tersini göreceğim. İ eksi eksi diyorum. Burada doksan altıdan doksan altı, doksan geri geliyor altıya kadar. Daha küçük değerlere inemiyor çünkü zaten bölemiyor. beşi bölüyor, ikiye de bölünmüyor, üçe de ikiye bölünüyor fakat kalan sıfır değil. üçe bölünüyor fakat kalan sıfır değil. üçü bölüyor, ikiye bölemiyor zaten. üçe gidiyor, bakıyor ki böldü fakat ikisi de koşulumu sağlamadığı için yazmıyor orada haliyle. İyi günler.